Hatırla oğlum. Bayrampaşa'yı. 70 metrekare evini. Evinin önündeki daracık sokağı. Orta kafa golü. Hatırla oğlum. Florya'ya ilk girişini. Hagi'nin golünden sonraki sevincini. Ali Sami Yen'de çıktığın ilk maçı. Kazandığın şampiyonlukları. Hatırla oğlum. Seninle gurur duyan anneni, kardeşini, babanı, Fenerli'yi, Beşiktaşlı'yı, Galatasaraylı'yı. Seninle gurur duyan Türkiye'yi hatırla oğlum. Sen bizim Arda'mızsın. Neler yaptığını hatırlarsan yine yaparsın. Sağlam basmaya hazır mısın?